Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eril enerji, dişil enerji üzerine konuşmak istiyorum. Ee, eril enerji, dişil enerji, e, bunu e, sıklıkla duymuşuzdur e, tabii ki. E, şimdi e, çoğumuz da e, bunu şöyle algılayabiliyor da, eril enerji deyince erkeklerde olan enerji, dişil enerji deyince de bayanlarda olan enerji olarak yorumlanabiliyor. Ama e, aslı öyle değildir. Eril enerjide, dişil enerjide kadın olsun, erkek olsun herkesin bünyesinde e, var olan bir enerjidir. E, kimisinde bu e, daha, mesela kimisinde e, dişil enerji daha yoğundur, kimisinde eril enerji yoğundur, kimisinde de dengededir. Dengede olduğu zaman e, hayatta, yaşamda huzur ve e, düzen içindedir. Gayet güzel gider e, dengeli olduğu zaman. E, şimdi peki dişil enerji, eril enerji e, bunlar e, nelerdir? Şöyle bir önce bir özelliklerine bir bakalım. E, eril enerji mesela hareket e, enerjisidir. Yani e, mesela bir iş yapmaya karar verdiniz, bir iş kuracaksınız. E, eril enerjisi yüksek olan kişi e, harekete geçer, hemen adımı atar. Dişil enerji e, yüksek olan kişi de e, daha ağır davranır ve motivasyona ihtiyaç duyar. Hadi sen yaparsın, sen başarırsın gibi harekete geçirilmeye ihtiyaç duyar. E, şey, eril enerji aktiftir, dişil enerji daha pasiftir e, bu konularda. E, şimdi e, eril enerji akıl ve mantık çerçevesinde hareket eder. Düşünmeyi çok sever, çok düşünür, düşünerek hareket eder. E, düşünür, tartar, ölçer, biçer. O şekilde bir hareket tarzı vardır. E, kar zarar hesaplamalarını yapar, e, kuralcıdır. Kuralları vardır. E, kurallara göre hareket eder. E, e, daha sonra e, yargılayıcı ve cezalandırıcı özellikleri vardır. E, suçlayıcı özelliği vardır eril enerjide. Daha çok rekabeti sever, savaşçı bir ruhu vardır. E, eril enerjisi yüksek olan kişilerde. E, şimdi günümüz e, çalışan kadınların da çoğunda e, bu e, hırs durumu e, savaşçı durum e, çalışan kadın çevresinde daha e, birazcık daha yoğun oluyor kadınlar arasında. E, çünkü e, ayakta kalabilmek için çalışmaya, e, güçlü olmaya ihtiyaç hissediyor. E, ve eril enerjisini daha aktif kullanıyor. E, şimdi e, dişil enerji e, daha çok e, sevgi odaklıdır. Daha çok duygularla, sezgilerle, e, hislerle hareket eder dişil enerji. Kuralcı değildir. E, akışa bırakmayı sever. E, daha çok sanat, e, yaratıcı bir özelliği vardır. Sanatsal bir özelliği vardır. E, dişil enerjilerde aktif olan insanlarda daha neşelidir, daha hayata pozitif bakar. E, eril enerji daha böyle negatif e, bir enerjidir. E, negatif e, olayların negatif yönlerinden yaklaşır e, ve e, yapmak istediği işi yaparken çok zorlanır. Çok çalışır, çabalar. Yani bir yere gelebilmek için çok çaba harcar. Ama dişil enerjisi yüksek olan kişi de bu daha çok böyle e, hissettiği zaman, daha çok e, niyet ettiği zaman daha böyle kolay gerçekleşir. Dişil enerjide bir şeyleri hayata geçirebilmek daha kolaydır. E, dişi eril enerji daha böyle bir gelenekçi kurallarla yaşar. E, daha böyle kavramları olan bir enerji türüdür. Dişil enerji daha e, esnektir. E, kuralları kurallara pek e, itibar etmez. Yani dişil enerji e, kavramında olan insanlar. E, şimdi tabii ki her iki tarafında daha böyle e, dişil enerji daha böyle e, yumuşaktır. E, eril enerji daha verici, dişil enerji alıcıdır. E, sonra hoşgörü, affedicilik dişil enerjide daha yüksektir. E, eril enerjideki katılık yoktur dişil enerjide olan insanlarda. E, hayatı hesap kitap yapmadan yaşayabilir dişil enerji olan insanlar. Tutkuludurlar, uyumludurlar. E, böyle sevgi, şefkat özellikleri gelişmiştir. Daha böyle hayata haz yönüyle bakmayı severler. E, e, dişil enerji, eril enerji daha böyle e, acı odaklı diyebilirim hayata bakış açıları. E, şimdi e, bunlara, e, bu özelliklere şöyle bir baktığımızda tabii ki e, Her iki tarafında e, güçlü özellikleri var. E, hiç bir taraf eril olsun, dişil olsun birbirinden üstün ya da e, eksik değildir. E, önemli olan dişil enerjinin de eril enerjinin de güçlü yönlerini alabilmektir. Dişil enerjinin de eril enerjinin de güçlü yönlerini alıp e, bünyemizde güçlendirirsek hayat e, daha kolay, huzurlu ve düzenli hale gelir. E, dişil enerji bayanlarda, özellikle bayanlarda e, eril enerjisi yüksekse bir bayanın e, daha böyle erkekleşir e, toplumda ve e, bir ilişki yaşamaya o nevi de uzaklaşır. Çünkü enerjisi itibariyle bir çekim alanı oluşturmaz. E, dişil enerjisini yükselttiğin zaman e, bir ilişki yaşama e, konumuna daha kolay gelir. Çünkü yaydığı enerji dişil enerjidir ve e, böyle bir ilişkiyi daha kolay çeker. Ama, ama e, çoğu kişiye bakarız, ya benim hayatıma niye hiç kimse girmiyor? Ki niye erkekler e, bir ilişki başlatıyorum ama devam etmiyor gibi e, sorularla boğuştuğumuz zaman e, anlayalım ki dişil enerjimiz, enerjimiz düşüktür. Dişil enerjimiz düşük olduğu zaman da e, bir ilişkiyi sürdürmemiz oldukça zordur. Maddi hayatımızda da sıkıntılar yaşıyorsak e, bu e, burada da dönüp bir dişil enerjimize bakmamız lazım. Dişil enerjimiz düşükse maddi açıdan da e, daha zor e, şartlara sahip oluruz. E, parasal bir güce daha zor ulaşırız. E, maddi şeyleri alanımıza daha zor çekeriz. E, o yüzden e, dişil ve eril enerjinin e, dengede olması şart. O çok önemli. E, çünkü eril enerji, e, düşünün, eril enerjide bir hareket e, kabiliyeti var. Dişil enerjide olmayan bir özellik. Yani bir işe karar verdiğin zaman harekete geçme. Bir girişkenlik, bir girişimcilik var. Bu dişil enerjide yok. O motivasyon bekler. Hani yüreklendirmeyi bekler. Hadi yaparsın, hadi e, fişeklenmeyi bekler. E, o yüzden e, buradan da anladığımız gibi, anlayacağımız gibi e, iki tarafında artıları çok fazla, iki tarafı da e, Daha önce de bahsettiğim gibi birbirinden ne eksik ne fazla. E, önemli olan iki tarafında güçlü özelliklerini e, dengeleyebilmek. Güçlü özelliklerini güçlendirerek, yükselterek dişil ve ene, e, eril enerjimizi dengeye getirebilmek. İkisini dengeye getirdiğimizde e, hayatımızda huzur da dahil, ilişkiler de dahil, düzen de dahil e, oldukça e, güzel bir boyuta gelir, e, dengeye gelir, huzur hakim olur. Sağlıklı ilişkiler içinde e, oluruz. İlişkilerimizde daha e, doyurucu oluruz. Yani burada e, diş birbirini tamamlamak değil de e, kendi içinde bir bütün olmak olayı önemlidir. Yani dişil olan bir kadın da e, kendi içinde dişil ve eşil, e, dişil ve eril enerjisini dengeye getirerek kendi içinde tamamlanabilmeli. Erkek de aynı şekilde dişil ve eril enerjisini dengeye getirerek birbirini tam, e, kendini tamamlama, tamamlamalı. Sonra e, bir böyle tamamlanmış olan e, dişil ve eril kişinin e, ilişkisi de, yani kadınla erkeğin tamamlamış, kendi içinde tamamlanmış olan kadın ve erkeğin ilişkisi de hayatı da oldukça sağlıklı, düzenli ve huzurlu olur. Sevgiyle kalın.